Aleyküm selam insanlar.
<laughs> Selamun aleyküm insanlar.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm, hoş geldiniz.
Selam aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmek çorbası. Merhaba.
Çocuk var mı Van'da? <laughs> Hepsini siz aldınız değil mi? Van'da bu kadar çocuk var he? Denizde yaşayan hayvanlar var, karada yaşayan hayvanlar var, gölde yaşayan hayvanlar var, sulak çayırlıkta alanlarda yaşayan hayvanlar var. Onu valilikle beraber, Doğa Koruma Milli Parklarla beraber
Ayının dişleri niye sivri?
yiyeceğini koparabilmesi için, yiyeceğini ezebilmesi için ayıların dişi de sivri, aynı kedilerle akraba, köpeklerle akraba. Bak size selam veriyor. Hoş geldiniz diyor. Merhaba diyor, o da size merhaba diyor. Tamam mı? Ha, merhaba. Bu baharın habercisi olan ve eskiden bizi kim getirdi dediğinde çocukları bu getiriyordu evlere. Leylekler getiriyordu. <laughs>
Bu hayvanın adı ne çocuklar biliyor musunuz?
Şahin.
Şahin. Hadi 1, 2, 3 hep beraber hadi.
Yapmışlar. Biz bunun sokaktan bize getirdiler. İpekyolu Belediyesi getirdi. Biz bunun tedavisini yapacağız. Doğada çocuklar doğadan geldiği için böyle açık bir alanda, doğada toprağa bastığı zaman, hayvanları gördüğü zaman çok mutlu oluyorlar. Bu mutluluk da bizi daha çok çalışmaya, daha çok bunlara ders vermeye, daha çok bunlarla beraber olmaya itiyor. Ya, doğal hayatın ne demek olduğunu, yaban hayvanlarının korunmasının neye gerektiğini, yaban hayvanlarının, yaban hayatın ne olduğunu çocuklara anlatıyoruz. Ve bugün de 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü münasebetiyle bu program düzenlendi. Doğa Koruma Milli Parklarla beraber 14. Bölge Müdürlüğü Van Şubesi ile beraber kolejden gelen 100 tane çocuğumuzu misafir ettik. Çocuklarımızın üzerinde, gözlerindeki mutluluğu, hayvanları görünce o mutluluğu görmeye değerdi. Ve bundan sonra da böyle programlara devam edeceğiz.
Bugün hayvanları koruma günü. Hayvanlarla iyi iletişim kurmalıyız ve hayvanlara iyi davranmalıyız. Hayvanlara yem, süt, öyle şeyler vermelerini istedim. Çocuk Koleji Hayvanları Koruma Günü. Ayıların adalarda yaşadığını gördüm ve atın yürüdüğünü, leyleğin gittiğini gördüm.
Daha önce leylek görmüş müydün?
Yok, görmemiştim.
Ne hissettin görünce?
Görünce İlk defa görünce anneme söyleyeceğim ben leylek gördüğümü. Hayvanları koruma günü.
Seviyor musun hayvanları?
Çok seviyorum.
Hangi hayvanları seviyorsun?
Kedi, köpek, kedi, köpek yavrusu onları seviyorum.
Tabiatta hep birlikte yaşamak güzel.